Şimdi hattımızda Muşspor Teknik Direktörü Fatih Çardak var. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ali'cim, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Can abiye de selamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Sesini duyduk, mutlu olduk.
Vallahi ben de sesinizi duydum, çok mutlu oldum. <laughs> Özlemişiz, bayağı iyi oldu yani bizim için de.
Aynen hocam. Mesafeler uzak olsa da gönlümüz bir.
Her daim bir mukabele abicim.
Can abinin dediği gibi hocam, şimdi biz burada görev yapmış, hani buralarda başarılı olmuş, bizim yakın dostumuz olan hocaları her zaman takip ediyoruz. Siz de Muşspor olduğunuz için yani hemen hemen her hafta kısa bir Muşspor değerlendirmesi de yapıyoruz yani hem programda hem kendi aramızda. Sizin de orada yaptıklarınız bizim için değerli her zaman. Zor bir dönemde geldiniz aslında Muşspor'un başına. Sezon başı onların hedefleri çok büyüktü. Önemli transferler yaptılar ama sizin geldiğiniz dönemde işte kulübün içinde bulunduğu durum çok parlak değildi. Bir de üzerine çok sakatlığınız vardı. Ona rağmen son bölümde çok iyi toparladınız ve artık playoff hattında o yarışta biz de varız dediniz. Nasıl değerlendireceksiniz?
Evet. Yani biliyorsunuz bizim serüvenimiz önce Ala, daha sonrasında 8. hafta Muşspor'la kesişti. Opa maçı öncesinde bir gün kala anlaştık. Çok fazla çalışma fırsatımız olmadan hemen bir maça çıktık. Sonrasında zaten sizin de belirttiğiniz gibi Ali'cim 4-5 tane sakat oyuncumuzun oluşu ve cezaların olması bizi bir 3-4 hafta sağlıklı bir şekilde oyun yapımıza oturtmamızda biraz sorun yaşamamıza neden oldu.
Evet.
Ama bu eksiklikler giderildikten sonra biz zaten biraz önce yayını takip ederken Can abiyle konuştuğunuz Göztepe Galatasaray maçını değerlendirirken çok önemli bir noktaya vurgu yapmıştınız. Bir takımın en önemli şeylerinden bir tanesi oyun gücünün olması. Yani benim zaten en önemli dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi bir takımda oyun gücü, sistem olması gerekiyor. Sistemler zaten başarıların en büyük anahtar faktörü oluyor. Biz de buraya çok şükür oyuncularımız bizim oyun sistemimize kısa sürede adaptasyonu sağlayarak son 6-7 haftalık bölümde çok iyi bir reaksiyon gösterdiler. Playoff içine kendimizi attık ve ikinci sıradaki takımla 3 puan farka, bir maçlık farka düşürdük. Devre arasında da bu şekilde girmiş olduk. Bizim için son bölüm çok keyifli ve çok heyecanlıydı açıkçası.
Biz de yakından takip ettik hocam. Gerçekten müthiş bir çıkışınız var. İkinci yarı ben Muşspor'u merakla bekliyorum, onu söyleyeyim. Bir de size bir şey soracağım. Bu Karşıyaka Muşspor maçını ben anlatmıştım. Maç sonu taraftarlar sizi tribüne çağırdı. Siz tribüne gittiniz ve orada bir şeyler söylediniz. Paylaşmak ister misiniz? Ben merak ettim açıkçası.
Tabii ki yani sonuçta futbolcularımızın o dönemde çok demoralize olmuş bir durumdaydı. Soyunma odasına gittiler. Onlar tekrar çıkarmak istemedim. Taraftar biliyorsunuz taraftar Futbolda en önemli unsurlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Günün sonunda futbolcular, teknik adamlar ve kulüpler tamamen taraftarları mutlu etmek için bu oyunu oynar. Bu şovu onlar için yapıyorsunuz. Yani ben de hem mahcubiyetimizi dile getirmek hem de yaşanan durumla alakalı onlara kısa bir bilgi vermek adına onların yanına gittim ve sağ olsunlar Muş halkı gerçekten çok futbolu çok seviyor, çok ilgi gösteriyor ve çok futbola çok aşklar ve hak edilmiş, yani çok hak eden bir başarı istiyorlar. Bunu onlara açıkladım. Gönüllerinin rahat olması gerektiğini, bu oyun sistemimizin, oyun gücümüzün oturduğunda onların hayal ettiği gerçek Muşspor'u izleteceğimizi onların sözünü vermiştim. Nitekim de oyuncularımız çok kısa sürede çok iyi bir reaksiyon göstererek son dönemde hem Muş halkının hem de Türk futbol kamuoyunun takdir edeceği bir oyun anlayışına büründü. Bizim için de çok değerli bir anı oldu orası yani.
Evet hocam. Peki transfer olacak mı?
Yani takımımızın %90'ını tutuyoruz zaten. Oyun sistemimiz oturdu. Çünkü biz buraya geldiğimizde biraz önce sen de ifade ettin. Sezon başı çok hedefe yönelik bir takım kurulmuş ama performans anlamında ortaya çok bir performansı gösterememiş değerli oyuncuları mevcuttu. Biz de son dönemde oyuncuların oyun sistemi içerisinde büyümesine vesile olduk. Ondan dolayı oyuncularımın şu anki performansından oldukça memnunum. %90'ına yakını tuttuk. Sadece genç anlamında bizim bazı problemlerimiz vardı. Biliyorsunuz 3. Lig'de 2 tane kontenjan muhabbeti var.
Evet.
Ondan dolayı da bir 8-10 tane gencimizin olması gerekiyordu. İlk devre genç anlamında biraz problem yaşasak da şu an devre arasında genç kontenjan açısından da çok güçlenmeyi hedefliyoruz. Doğru hamleler yaparak ikinci yarıya girmek istiyoruz. Bu konuda biraz çalışmalarımız yoğun devam ediyor. Elbette birkaç tane nokta transferimiz de olacak. Biliyorsun Emirhan Karagüllü'yü Ala'dan beraber çalışmış olduğumuz oyuncumuz vardı.
Peki. Evet.
Onu kulübümüze dahil ettik.
Hocam çok önemli transfer bence.
Evet, yani zaten orta sahamda çok güçlü oyuncular var ama ikinci yarı biliyorsunuz ben daha önce Ala'da da yaşadım. İki tane santraforum sakatlanmıştı.
Evet maalesef.
Mehmet Fuat Gölbaşı, işte Mehmet Uysal. Playoff'u falan tamamen onlardan yoksun geçirmiştim. Ligin ikinci yarısının zorluk derecesi çok fazla oluyor. Bu yüzden dolayı çok güçlenmemiz gerekiyor hedefler doğrultusunda. O yüzden dolayı hamlelerimizi de çok sağlıklı ve nokta bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz.
Hocam sakatlar tamamen düzeldi mi? Tam kadroya ulaştınız mı yani?
Çok şükür yani sakatlarımız Karşıyaka maçı, Velimeşe maçından sonra sakatlarımız saha çalışmalarına başladı. Ondan sonra biliyorsun son 18 günde lig bitmeden 6 maç üst üste oynadık.
Evet.
Orada bütün oyuncularımızın geri dönüşü bizim o başarımızdaki en önemli unsurlardan birisi oldu. O açıdan oyuncularımız şu an tam kadro bir şekilde kampta Antalya'da çalışmaya devam ediyoruz.
Hocam peki grubu nasıl değerlendireceksiniz son olarak? Zor bir grup çünkü. İşte Bursaspor gerçeği var. Karşıyaka yine Bursaspor Karşıyaka uzun süre çekiştiler. Şimdi oraya Kütahya ve siz dahil oldunuz. Nasıl bir yarış bekliyor ikinci yarı?
Ya, ligin ikinci yarısı genelde ilk yarıdan çok daha zorlu geçer. Kulüpler hedefleri doğrultusunda sıralamayı belirledikten sonra daha ciddi yatırımlar yapar. Ya bu ligde zaten kamuoyunun takdir ettiği bir Bursa gerçeği var. İlk yarı gerçekten çok müthiş bir performans sergileyerek ligde çok fark yarattılar. Zaten buraları hak eden bir camia değil ama ben her zaman şunu düşünüyorum. Daha önce çok tecrübe ettik ve yaşanmışlıklarımız çok fazla. Yani ligde 4-5 maç seri kazanan takımlar ve 4-5 maç üst üste demoralize olup kaybeden takımlar ivme kaybetmeye müsait oluyorlar. Ben bu puan farkının kesinlikle kapanmayacağını düşünmüyorum. Ama bir gerçekçi yaklaşmamız da gerekiyor. Şu an bizim en iyi hedefimiz ligi ikinci sırada bitirip finalist olmak. Ama burada geçerken de bizim çok iyi giden bir ivmemiz var. Bu iyi giden ivmemizi her geçen gün oyun kalitemizi de artırarak her maça kazanma dönük çıkarak İnşallah hem gerçekçi hedeflerimize ulaşıp hem de rakiplerin kaybettiği puan farkını minimale indirerek istediğimiz hedefe ulaşmayı çalışacağız.
Can abi, son olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı hocamıza?
Sevgili hocam, öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar abicim.
Takip ediyoruz. Seni hocam gelişinle beraber çıkışından da çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Antalya kampınız devam ediyor herhalde. Kampı maç haftasına kadar sürdürecek misiniz yoksa Muş'a döndükten sonra mı bitiyor kamp?
Bizim kamp çalışmamız biliyorsunuz bu şartların hava iklim olarak çok problemli. Bir de doğu tarafında olduğumuz için akşam çok çabuk oluyor. 5'te, 4.30-5'te hava kararıyor. Çok sağlıklı bir şekilde kampı geçirme şansımız olmadığı için biz iki etap Antalya'da kamp yapıyoruz. Maraş maçı ilk maçımız deplasmanda. Buradan Antalya'dan Maraş'a gideceğiz. İlk maçı oynadıktan sonra Muş'a döneceğiz abiciğim.